Ne yapabilir falan. Hava atıyorsun şeytana. Şeytana hava atılır mı sen? Senin gücün ne? Ne demiş adama? Meydan okuyan birine gelmiş öyle görünürdü. Şimdi de belki de görünüyor bazılarına. Surette girer yani. Melekler gibi o da girer. Demiş gel, sen mi demiş bana meydan okuyorsun falan. Evet demiş, ne yapacaksın bir şey? İblis benim demiş ya. Ne yapacaksın bana demiş. Yapamazsın bana bir şey falan. Demiş sen hele bir gel bakayım bak sana ne yapıyor. O da gidiyor peşine. Dönmüş geri demiş ya milleti demiş iple zor çekiyorum. Sen ipsiz geliyorsun demiş ya. Gel şuraya ne yapacağım? Geliyorsun demiş ya. Ne geliyorsun demiş ya. Ben iblissem demiş ne geliyorsun? Ya bir hayır olmayacağı belli demiş yani. Sen demiş zaten durduğun yerde aldanmışsın. Ama Abdülkadir Geylani olunca onun eûzüsü ne yapmış? Nur karanlığa dönmüş. Hatta bir müridi vardı ya, bir müridine şeytan tebelliş olmuş. Tam Hatmi Şerif sohbet saatinde ona tecelliler tecelliler cennete dönüyor. O da sohbete gelmiyor. Şimdi bazı böyleleri var. Biraz geliyorlar gidiyorlar, tarikat dersine de giriyorlar. Tarikat dersinde de tam böyle bir şeyler görmeye başlıyor. Bir nurlar, tecelliler bir şeyler. Hafif yani postun üstünden hafif şeyler havalanıyorlar böyle biraz. Bazı hakikaten de havalananlar da olur yani. Bu olmaz demiyor. Böyle havalanıyorlar falan. İşte benzini gittiği kadar gidecek. Ondan sonra sohbeti bırakmış. Sizden de olur ha. Tarikata derslere falan biraz çalışırız. Oo ben sohbete gitmeyeyim. Mala yani oluyor cübbelinin sohbetleri ya. Gır gır şamata laka luga ya falan. Ne olacak? Feyzim kaçıyor falan. Ulan neyin var da neyin kaçıyor zaten? Kaç gramlık feyzin var? Usturanın ağzına sürülecek kadar ilmin yok be. Cahil adam konuşuyorsun. Bir şeyden haberin yok. Ehl-i sünnet itikadının maddelerini bilmezsin daha sen ya. Öyle feyzim kaçacak, sohbete gelmiyorsun. Bu laf mantık işte. Ondan sonra Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sohbetini terk etmiş. O da o müridini merak etmiş. Allah Allah demiş ya. Nerede bu adam? Neyse çağırtmış bugün. Demiş evladım sen sohbette yoksun cemaatta. Demiş Efendi Hazretleri, şimdi şeytanın işi yok ya. Tam sohbet vakti işte sabahtan sonra mı işrak vakti mi? Bir feyiz, bir tecelli yani yıkılıyor ortalık. Cenneti âlâ açılıyor, firdevsler zuhur ediyor, giriyorum, geziyorum, ediyorum. Şimdi nasıl <laughs> bırakayım demiş. Yani efendim demiş, ben demiş hani erdim demek istemiş yani. Tabii hak sizin tabii kabul ediyoruz ama benim de yaşadığım olaylar var. Ben şimdi oradan kopup da nasıl geleyim demiş yani sohbete şey demiş. Bakmış şimdi var. Şimdi şöyle bir durum var. Evvelce birileri de yaptı onu bana. Ya <laughs> adam sohbet saati gidiyor Fatih Sultan'ı ziyarete. Her perşembe benim sohbetim var. 25 sene evvellerden bu. Perşembe sohbeti 25-30 senelik bir şey. Ta Ahmet Çavuş Camisi'nden başladık. Üç baştan falan. Karagümrük'ten başladık. Rahmetli Said abilerle. Ondan da yani evveli de belki de var.
Ondan sonra ya arkadaşlar gelmiyor sohbete. Dedim ya o zaman cemaat daha az, herkesi tanıyorum tabii ki. Ya neredesin falan? Ya işte bir arkadaş zuhurat gördü. Ne gördü? Fatih Sultan'ı ziyarete gideceğiz. E tamam gidin, Allah kabul etsin. Ondan sonra niye sohbette niye yok? Sohbet bir saat, 1,5 saat. İşte sohbet saati, cuma gecesi ya, cuma gecesi gideceğiz. Ya tamam cuma gecesi git. Fatih Sultan orada devamlı yatıyor. 11'den sonra da orada, 12'de de orada. Sen niye 8'den 10 arası gidiyorsun ya? Fatih Sultan seninle 9'da randevu mu verdi mübarek adam? Zuhurat görmüşler. İşte birileri onları sohbetten alıkoymak için numara. Tabii onlar takılmışlar birine evliya diye mesela. O da onları götürüyor. O saatte sohbet. Niye? Adamı cemaatten kopartmak. Şimdi minel cinneti ve nas. İlla ki cinden lazım değil ki. Yani böyle. Bu da gelmiş. Abdülkadir gene anlamaz mı mübarek? Demiş evladım. Sen demiş, evet demiş, böyle görüyorsun. Bir daha demiş o hal olunca, cennet açıldı, şu açıldı, bu açıldı. Manevi haller olduğu zaman Bismillahirrahmanirrahim. Ya Abdülkadir Geylani beni bir çağır demiş. Yani aklına geldi ya, cennettesin madem, beni de düşün demiş ya. Ben de demiş dışarıda mı kalayım demiş ya. Tamam efendim inşallah unutmam demiş yani. Vay anasını ne kadar ilerlemiş ya, Abdülkadir Geylani hava atıyor. İnşallah unutmam demiş tecellilerden falan falan. Mübareği güldürmüş yani. <laughs> Ondan sonra yine o hal olmuş. Tam sohbet saati oluyor. Yani 24 saat Şeyh Efendi'nin veya bir alimin, bir müderrisin dersi 1 saat, 2 saat. Şeytanın işi yok. Cennet o saatte açılıyor yani. Niye ki? Adam ilimden geri kalacak. Böyle maskaralık çok olur. Dedim cahilin sofusu. Ondan sonra o arada yine bu dalmış, etmiş, böyle haller, feyizler, nurlar, hakikaten ya her şeyleri görüyor falan. Ya demiş, Şeyh Efendi demiş, böyle bir tembih etmişti. Birden hatırıma gelmiş. Dur demiş, onu da çağırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Abdülkadir Geylani der demez. Tabii ki nur gelince nar gider. Nar ne? O senin yediğin nardan değil be. Nar ateş. Nur ziya. Nar ateş. Arapçada nar ne demek? Ateş. Adam gelmiş ya sobanın başına. Arap gelmiş, Uludağ adamı ne? Sobanın başına da donmuş dışarıda. Kayak mı yapacak? Ne yapacak? Onlar da kar görmemiş, buraya geliyor. Gelmiş orada demiş, ennâru fâkihetü şitâ demiş. Yani ne demek? Kışın yani en iyi meyve nedir? Ateştir donarken, yani dışarıda dondum demiş. Şimdi demek muz versen, şey versen, portakal, ne lazım hani? Dondum ya. En iyi meyve yani zevk verici ürün ateş yani ısınmak demiş. Öbürü de yarım Arapça biliyor da bizde de çok olur demiş. Onlar zannetmiş biliyor musun? Cahil ya. Şimdi nur gelince ne olur? Nar, ateş gider.